Abi geçerim inşallah, iyi ki varsın. Ne demek gönül, her zaman. Yani bizim amacımız motivasyon olmak arkadaşlar. İnsanlara motivasyon, natürel bir şekilde istedikleri her şeye ulaşabileceklerini göstermek abi. Ya biz de ulaşamadık ama ulaşmak için çabalıyoruz. Bu hayatta istediğiniz şeylere ulaşmak için istemediğiniz şeyleri yapmak zorunda kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bir komşumuzun sözü vardı, bir teyzemiz. Onun da kulaklarını çınlatalım. Yaşınız geldiğinizde anlayacaksınız arkadaşlar, affedersiniz. Kadın diyordu ki, şu an maddi durumlar çok iyi. Bok temizledim diyor, boka muhtaç olmamak için diyor arkadaşlar. Yani yaşınız 22-23 olduğunda, üniversite falan bittiğinde, bir iş arayışına girdiğinde bunu daha çok anlayacaksınız. O yüzden bazen sevmediğiniz işlerde çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Ama bu size her zaman farklı kapılar açar arkadaşlar. Anlatabildim mi? O yüzden yani farklı insanlar tanırsınız. Hayata bakışınız değişir. Sonra çıkarsınız, başka bir yere gidersiniz.